Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün G T A beşin yeni sürümü G T A beş Enhanced için araba modu nasıl kurulur onu göstereceğim. Öncelikle buradan codewalker indiriyoruz, OpenRPF indiriyoruz, Script Hook'u indiriyoruz. Bir de araba modumuz da bu Mercedes'in, bunu indiriyoruz. Hepsinin indirme linkini açıklama kısmında bırakırım ben. Evet, ardından oyunumuzun kurulu olduğu ana klasörü açmamız lazım. Ben de Steam'de yüklü. Steam'de yüklü olanlar için buradan G T A beş Enhanced'ın üstüne gelin, yönet, yerel dosyalara göz at deyip açabilirsiniz. Ardından ana klasöre geliyoruz. G T A beş eksen olduğu yere. Burada ilk olarak Script Hook'u açıyoruz. Buradan bin'e basıyoruz. Buradan şunların hepsini tutup ana klasörün içine atıyoruz. Ardından OpenRPF'i açıyoruz. Bu içinde de D S Sound ve OpenRPF, bu ikisini tutup ana klasörün içine G T A beş eksen olduğu yere atıyoruz. Ardından şu codewalker gelecek. Bunu ilk başta tümünü ayıkla deyip masa üstüne ayıklayın. Ben zaten önceden yapmıştım şöyle. Ardından bunu açın. Buradan codewalker'a basın. Burada codewalker R P F Explorer diye bir şey var. Bunu açın. Bunu açtığınızda ilk başta şöyle gördüğünüz gibi G T A beş gelecek. Bunun yanındaki şu eksi işaretine basın. Burada gördüğünüz gibi Enhanced var. Sizde bu ilk açtığınızda olmaz. Buradan File'a basıyorsunuz. Open Folder'a basıyorsunuz. Burada G T A beş Enhanced'ın olduğu yeri seçeceksiniz. Oyununuzun nerede olduğunu öğrenmek için de az önceki gibi Steam'e girip yerel dosyalara göz at deyip oyununuzun nerede olduğunu öğrenebilirsiniz. Şu üstte bakın mesela yazıyor C, Program Files, Steam, Steam Apps. Burada da mesela gelin File, Open Folder. Ben de şu an seçili de mesela seçili olmasa aynı şöyle C'ye gelin. Program dosyaları. Buradaki yolu işte şöyle bakın, izleyin. Buradan mesela Steam. Ondan sonra neymiş? Steam Apps, Common, G T A beş Enhanced. Böyle gelin bu klasörü bu şekilde seçin. Ben de seçili zaten. Ondan sonra şimdi araba modumuzu açalım. Şöyle şuradan açtık. Ben sıfır bir. Şurada ben oku dosyası var zaten. Şunu da açın. Ardından burada takip edeceğiniz yolu gösteriyor. X altmış dört E diyor. Mesela nerede? Şurada. Ondan sonra Levels. Ondan sonra G T A beş. Ondan sonra Vehicles R P F. Burada Buffalo ikileri bulacağız. Şöyle aşağı inelim. Evet, şu anda gördüğünüz gibi bulduk. Buffalo iki Y F T, Buffalo iki Y T T, Buffalo ikili High Y F T. Şimdi buradan edit modu açıyorsunuz. Ardından şu üçünün önce bir yedeğini alın. Masa üstüne gelin. Yeni bir klasör oluşturun. İsmini de yedek yapın. Şu üçünün yedeğini tutun, yedek klasörün içine atın. Oyunun orijinal dosyasının yedeği olsun öncelikle. Ardından tutup bunları şurada sağ tık yapıp delete basıp silin bu üçünü. Şöyle delete yapıyoruz, siliyoruz. Sildikten sonra burada Mod dosyasının içindeki Buffalo iki, Buffalo iki Y T D bir de H Y F T, bunları tutup buraya atıyoruz. Ardından şurada Update, Update R P F, Common, Data, buraya geliyoruz. Burada da Hardlink Meta var. Bunun tutun yedeğini alın, yedek klasörün içine atın. Sonra bunu da silin. Ardından tutup buradaki Hardlink Meta'yı da buraya atın. Ardından bir de Vehicles Meta var. Ama ben zaten bu dosyanın içinde Vehicles Meta'yı göremedim. Bende yoktu yani. Siz yine bir bakın, burada Vehicles Meta varsa önce yedeğini alın. Yedeğini aldıktan sonra silin, tutun. Bu sefer buradaki Vehicles Meta'yı atın. Bu arada bunları yaparken dediğim gibi şuradan şöyle gördüğünüz gibi Enhanced'ın seçili olduğuna emin olun. G T A beş seçili olmasın, Enhanced seçili olsun. Bunu yaptıktan sonra modumuzu başarılı bir şekilde kurmuş olacağız. Şimdi oyuna geçebiliriz. Evet arkadaşlar, oyuna girdikten sonra gördüğünüz gibi araba ilk geldiğinde şöyle bir garip geliyor. Sanki parçaları yerinde değilmiş gibi. Ön tampon sağda, arka tampon solda, <laughs> kaput açık, çamurluk yok. Bunu böyle görünce hani demeyin mod bozuk filan milan. Egzozlar şöyle yerde gördüğünüz gibi sanki duruyor. Şimdi bunu düzeltmenin bir yolu var. O için de F dört tuşuna basıyoruz. Şuradan trainer menüsünü açıyoruz. Buradan Vehicle'a giriyoruz. Buradan Car Spawner diyoruz. Buradan ismi Buffalo iki olanı buluyoruz. Şöyle dördüncü sayfada sağ taraftaymış. Abla ne yapıyorsun? Daha yeni spawnlamıştım onu ya. Ne hale getirdin ya. Neyse, gördüğünüz gibi tekrardan spawnladığınızda bu sefer düzgün bir şekilde geliyor araba. Hani ilk görünüşte öyle gözüküyor ama sonradan düzeliyor. Şu anda gördüğünüz gibi modumuz sorunsuz çalışıyor. Güzel bir araba modu da. Zaten Enhanced yeni olduğu için pek fazla araba modu seçeneği yok. Yani arayıp bulmanız gerekiyor araba modlarını. Bu arada arkadaki spoiler bak durunca kapanıyor. Hareket edince çalışıyor. Güzel detaymış. Neyse, dediğim gibi Enhanced yeni olduğu için pek fazla araba modu yok Enhanced'da. Ben mesela bu Mercedes'i koyarım. Bunun dışında var mı bilmiyorum ama bakmanız lazım. İsminde Enhanced yazan modlara bakın. Bir de aynı bu şekilde kurulumu olması lazım. Yani oyunda başka bir arabanın yerine kurabileceğiniz şekilde modlar olması lazım. Mesela bunu Buffalo'ya kurduk. Onun gibi modlar bulmaya çalışın başka aracın üstüne kurulan. Onun dışındakiler zaten çalışmaz büyük ihtimalle. Ama ileride bayağı mod gelir ya. Şimdilik yeni olduğu için böyledir ama sonra ileride bunu düzeltirler. Neyse arkadaşlar, bu videoluk da bu kadardı. Daha fazla böyle video gelmesini istiyorsanız videoyu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın, bay bay.